Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ise ÖSYM'nin 2013 yılı itibariyle cümlede anlama eklediği yeni konularla devam edelim. İlk olarak ne göreceğiz? Cümlede boşluk doldurma ya da diğer adıyla cümle tamamlama. Ne diyor sevgili arkadaşlar? Şöyle diyor, bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangileri sırasıyla getirilmelidir? Bu soru kalıbında yapmanız gereken öncelikle şu, öncülde verilen cümlede ne anlatıldığını saptamak için boşluklara da dikkat ederek cümle okunmalı. Daha sonra boşlukların önündeki ve sonundaki sözcüklerin altlarını çizmeliyiz. Çünkü bunlar bizi cevaba götürecek anahtar niteliğindedir. Altını çizdiğimiz bu sözcüklerle seçenekte verilen sözleri anlamca örtüştürüp doğru seçeneği işaretlemek zorundayız. Burada altı çizili sözcükteki, daha doğrusu boşlukların önündeki ve sonundaki sözcüklerdeki eklere de dikkat etmek zorundayız. Eklerde de anlamca uyuşmak zorunda. Bakalım sorumuzda ne demiş bize? Demiş ki arkadaşlar, hemen hemen her anne babanın çocuk kanallarını yer yer bebek bakıcısı gibi boş bırakmış. Göz önüne aldığımızda çocukları televizyon izleme boş bırakmış. Uzaklaştırmanın zorluğu daha iyi anlaşılır demiş. Sorumuz şu, bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden Hangileri getirilmelidir? A'da demiş ki arkadaşlar, önemsediğini bağımlılığından. Bakın, önemsediğini bağımlılığından. B'de demiş ki kullandığını alışkanlığından. C'de demiş ki sorununu eğiliminden, pardon bulduğunu sorunundan. D'de demiş ki arkadaşlar, D'de demiş ki düşündüğünü amacından. E'de ise benimsediğini eğiliminden. Şimdi ne yapacağız? Önceliğimiz öncülde verilen cümlede ne anlatıldığını dikkatlice saptıyoruz. Bakın öncüldeki cümlede şu yok mu arkadaşlar? Anne ve babaların bir tutumu olumsuz yönden eleştirilmiş. Bakın buradan yürüdüğümüzde ilk bakmamız gereken ifade şurada ikinci boşluktan sonraki uzaklaştırmanın ifadesi. Uzaklaştırmak bu mantaliteyle baktığımızda istenmeyen bir durumu çağrıştırdı bize. O zaman seçeneklere baktığımda bağımlılık istenmeyen bir durum, alışkanlık istenmeyen bir durum, sorun istenmeyen bir durum. Amacından ifadesi kesinlikle ikinci boşluğa oturmaz. Eğilim ifadesi yine cümlenin anlamına göre ikinci boşluğa oturmuyor. Ama net değilseniz şöyle yürüyeceğiz. Bakalım. Arkadaşlar parçada olumsuz ifade kullanıldığına göre seçenekleri tekrar irdeleyelim. A seçeneğine baktığımda önemsediğini ifadesi. Ben sizi önemsiyorsam ya da siz beni önemsiyorsanız iyi bir durumdur. İlk boşluğa anlam bakımından getirilemez. O zaman Adana'da gitti.
Kullandığını ve bulduğu ifadesi kalsın. Düşündüğünü ifadesi zaten C'yi elemiştik. Benimsemek ise yine olumlu bir durumdur. Bu da gitti. Geriye ne kaldı? Bursa ve Ceyhan. Şimdi buradan sonra ilk boşluğa bakıyoruz. Bebek bakıcısı. Arkadaşlar bebek bakıcısı kimdir? Anne ve babanın rolünü üstlenen kişidir. Biz bunun yerine, bebek bakıcısının yerine ne yapmışız arkadaşlar? Çocuk kanallarını getirmişiz. Biz artık kanalları ne yapıyoruz? Bakıcı gibi kullanıyoruz. O zaman cevap ne oldu? Bursa oldu. Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir ki hocam bulduğu ifadesini niye getiremedik? Bakın eğer bulduğu ifadesini birinci boşluğa getirseniz zaten cümlenin anlamında havada kalıyor. Yani cümleyi tam olarak tamamlamıyor. Bir ikincisi bulmak eylemi. Eğer siz televizyonu yani çocuk kanallarını bakıcı gibi buluyorsanız siz yapmıyorsunuz, başkası yapıyor. Ama burada bireyin eleştirildiğini gördüğümüz için bulduğu ifadesi ilk boşluğa oturamaz. Bu gibi ifadelerde yine diyorum önceliğimiz ne? Boşluklara da dikkat ederek cümlede ne anlatıldığını saptamak zorundayız. Ve boşlukları mutlaka önündeki ve sonundaki sözcüklerin de altını çizmek zorundayız. Gelsin diğer bir konum. O da ne olsun? Cümle oluşturma olsun arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, cümle oluşturma bugüne kadar KPSS formatında hiç karşımıza çıkmadı. Bakın yine söylüyorum, paragraf oluşturmayla karıştırma. Burada ne yapıyor? Numaralanmış sözler veriyor ve diyor ki bu sözler diyor anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan ikinci olur, üçüncü olur, sonuncu olur diyor. Ama ALES ve DGS'nin vazgeçilmez sorusu, onu da söyleyeyim. Bu sene karşınıza çıkarsa hiç şaşırmayın. İnşallah da gelir, oldukça da kolay. Burayı oturtursanız paragraf oluşturma ve paragrafta yer değiştirmeyi de yapabilirsiniz. Peki ne yapacağız? Bak adam zaten bize soru kökünde diyor ki kurallı cümle. O zaman sen şunu bileceksin. Kurallı cümlenin yüklemi sondadır arkadaş. Bu gibi sorularda önceliğin numaralanmış sözlerden hangisinin yüklemi içinde barındırdığı tespit edilmeli. Daha sonra numaralanmış sözlerin birbirleriyle ve bulunan yüklemle anlam ilişkisine de dikkat ederek doğru sıralama yapılmak zorundadır. Bu sıralama esnasında bağlaçlara, edatlara, isim ve sıfat tamlamalarına, birleşik sözcüklere dikkat edilmelidir. Çünkü bunlar kendini bir aşağıya bir yukarı bağlamak zorundadır. Gelin bir soru yazalım sizlerle. Bakalım sorumuzda ne diyeceğiz? Bir diyeceğiz. Bir, bakın. Ve bunalımların Ların yer diyeceğim. 2 diyeceğim sevgili arkadaşlar. Halk aydın çelişkisini işlemiş. Halk aydın çelişkisini işlemiş. 3 diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Arasındaki görüş farklılıklarıyla 4 diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Romanlarında büyük değişimlerin, romanlarında büyük değişimlerin. 5 diyeceğiz arkadaşlar. Aldığı bir döneme kuşaklar diyelim. Aldığı bir dönemi kuşaklar diyelim. Soru da bize şöyle desin. Yukarıdaki sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturabilecek şekilde sıralandığında hangisi baştan ikinci olur? A 1, B 2, C 3, D 4, E 5. Şimdi dikkatlice baktığımda ve bunalımların yer, halk aydın çelişkisini işlemiş. Hemen dikkatimi çeken şey arkadaş, yüklemi içinde barındıran söz öbeği 2. Bundan sonra ikişerli gruplara ayırın arkadaşlar. Kim kiminle kardeş? Söz öbeklerini hiç kaçırma. Bak dikkat ediyorsan ben şurada yer hop aldığı ifadesini gördüm bakın. Yer aldı. İki sonda 1 ile 5'te kardeş. Bunu buldum. Artı bakın yine isim tamlamasına dikkat et. Belirtisiz isim tamlaması var. Kuşaklar arasındaki 3'te 5'ten sonra geliyor. Bak 3'te 5'ten sonra geliyor, doğru değil mi? Şimdi şunu da şöyle yapalım.
Arkadaş bu sonda geriye ne kaldı? Geriye 4 kaldı. Ya başa gelecek ya da 4. sıraya gelecek. Başka yolun yok. Ben şuradaki V bağlacını gördüğüm için bir asla başta olamaz. O zaman 4'ü buraya al ve şöyle okumaya başla. Romanlarında büyük değişimlerin ve bunalımların yer aldığı bir dönemi kuşaklar arasındaki görüş farklılıklarıyla halk aydın çelişkisini işlemiştir. Artı nasıl işlemiştir dediğimde edatı gördün mü? Farklılıklarıyla işlemiştir. O zaman sıralamamız şöyle oldu. Bize neyi soruyor? Hangisi baştan ikinci olur? Hop, hop. Sizden ricam mutlaka sorunun altına şunları yazın. Zihninizden sıralamaya çalışmayın arkadaşlar. Sınav heyecanıyla o resmi geri çağırmak biraz zordur. O kitapçık senin istediğini yapabilirsin, kopya çektirmediğin sürece yaz arkadaş. Beyin bedava diye zorlama. İleriki sorularda beynin bedava olduğunu zaten göreceksin. Onun için şimdilik bunları mutlaka böyle yapmak zorundayız. Gelsin 2013'te iki soruyla gelen kesin yargı. Arkadaşlar aslında biz kesin yargıyı nerede gördük? Cümlede söz konusu olan anlamlarda ne diye gördük arkadaşlar? Kesinlik diye gördük. Kesin yargı nedir? Şöyle bir soruyla geliyor. Diyor ki bu cümleden diyor, öncülde bir cümle veriyor. Aşağıdakilerin hangisine kesin olarak ulaşılabilir? Ya da bu cümleden aşağıdakilerin hangisi kesin olarak çıkarılabilir diyor arkadaşlar. İşte biz bu soru kalıbında yine ne yapıyoruz? Öncelikle öncülde verilen cümlede ne anlatıldığını dikkatlice saptamalıyız. Daha sonra bizi öncüldeki cümleden kesin veriye götürebilecek sözcüklerin altlarını çizmeliyiz. Ayrıca şu da unutulmamalıdır, çıkarılabilecek kesin yargı nesnel olmak zorunda. Öznel ifadeler kesin yargı olarak alınamıyordu, kesinlikle görmüştük. Peki bizi öncüldeki cümleden kesin veriye götürebilecek sözcükler nelerdir? Bakın bunlara dikkat edin. Üstünlük zarfları bizim anahtarlarımızdır ha. Üstünlük zarfları. Nedir bunlar? En, daha. Bakın. Pekiştirme bağlacı. Nedir bu? Da, de. Yine sözcüğü.
Ve kullanılan cümlede kullanılan sayısal veriler bizim ipucumuzdur arkadaşlar. Ayrıca burada eğer cümlede karşılaştırma yapılmışsa yapılan karşılaştırmanın da net olarak belirlenmesi lazım. Gelin bakalım ne sormuş bize ÖSYM amcam. Ben önce şurayı bir sileyim. Sorularına bir bakalım efendim. Demiş ki bize Venüs ve Dünya Güneş sisteminde birbirine benzeyen, birbirine en çok benzeyen iki gezegendir. Böyle bir soruyla geldi. Venüs ve Dünya, Venüs ve Dünya Güneş sisteminde birbirine en çok benzeyen iki gezegendir. Dedi ki arkadaşlar bu cümleden aşağıdakilerin hangisine kesin olarak ulaşılabilir? Soru kalıbım bu. Biraz boşluk bırakayım. Bu cümleden aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılabilir? A'da dedi ki sevgili arkadaşlar Güneş sisteminde, bakınız Güneş sisteminde Venüs ve Dünya'dan başka gezegen incelenmemiştir dedi. Peki B'de ne dedi sevgili arkadaşlar? Venüs ve Dünya, Venüs ve Dünya, Venüs ve Dünya, Venüs Dünyaya en yakın mesafede olan gezegenlerden biridir. Dünyaya en yakın mesafede olan gezegenlerden biridir. C'de dedi ki Güneş sisteminde birbirine benzeyen başka gezegenler de vardır. Efendim D'de dedi ki birbirine en çok benzeyen gezegenler Güneş sistemindedir. Birbirine en çok benzeyen gezegenler Güneş sistemindedir. E'de ise şöyle geldi arkadaşlar. Dünyaya Venüs kadar benzeyen gezegenler, Dünyaya Venüs kadar benzeyen gezegenler Güneş sisteminin dışındadır dedi. Gezegenler Güneş sisteminin dışındadır dedi. Şimdi biz şuna dikkat ediyoruz. Öncülde verilen cümleye baktığımızda anahtar sözcüğümüz neymiş bizim? Bakın, en çok benzeyen. Sevgili arkadaşlar, bir şeyin en çoğu varsa en azı da vardır bak. En az benzeyen. Kaç benzeyen karşımıza çıktı? Az ya da çok birbirine benzeyen başka gezegenler de çıktı değil mi? İki gezegen şeklinde benzeyen başka gezegenler de var. Şimdi buradan yürüdüğümde arkadaş Güneş sisteminde Venüs ve Dünya'dan başka gezegen incelenmemiştir diyor. Böyle bir şey olmaz. Eğer incelemezsen zaten bunların birbirine benzediğini bulamazsın. Bu gitti. Venüs Dünya'ya en yakın mesafede olan gezegenlerden biridir. Mesafeden hiç bahsetmedi. Bu da gitti. Bak, bilgi çekmiyorsun. Bu bir dursun. Birbirine en çok benzeyen gezegenler Güneş sisteminde bulunmaktadır. Böyle dediğin anda diğer sistemlerle karşılaştırmaya gidersin. Metinde diğer sistemler yok. Bu da gitti. Bakın. Dünyaya Venüs kadar benzeyen gezegenler Güneş sisteminin dışındadır. Bak bu da olmaz. Çünkü diğer sistem ifadesi yok. Şuradaki ifadeye baktığımda görüldüğü üzere az ya da çok birbirine benzeyen başka gezegenler de var mı Güneş sisteminde? Var. O zaman cevap ne oldu? Güneş sisteminde birbirine benzeyen başka gezegenler de vardır. Gelsin bir diğer soru daha. Ona bir bakacağız. Nelerle karşılaşacağız? Bir de onu görelim. Tamamıyla burası pekişsin canlar. Dedi ki bu amca bana.
Bu amca bana dedi ki tam tahıl ürünü tüketen bireylerin, bakın şöyle bir metinle geldi. Tam tahıl ürünü tüketen bireylerin virgül kalp damar sorunları yaşama riskinin, bakın kalp damar sorunları yaşama riskinin tahıl miktarı düşük ürünler tüketenlere göre yaklaşık %20 oranında daha az olduğu tespit edilmiştir dedi. Yine soru köküne bu cümleden aşağıdakilerin hangisine kesin olarak ulaşılabilir? Bu cümleden aşağıdakilerin hangisine kesin olarak ulaşılabilir? A seçeneğinde şöyle bir ifadeyle geldi. Kalp damar sorunu olanların, bakın kalp damar sorunu olanların tam tahıl ürünlerini tüketmemesi gerekir dedi. Tam tahıl ürünlerini tüketmemesi gerekir. B'de dedi ki sevgili arkadaşlar, tam tahıllı, bakın tam tahıllı ürünlerin sağlık üzerindeki etkisi, tam tahıllı ürünlerin sağlık üzerindeki etkisi diğer ürünlere göre düşüktür dedi. C'de ne dedi sevgili arkadaşlar? C'de dedi ki kalp damar sorunu yaşama riski. Kalp damar sorunu yaşama riski. %20 olanların, %20 olanların tahıl oranı Tahıl oranı düşük ürünler tüketmesi gerekir dedi. Bakın. D'de ne dedi sevgili arkadaşlar? D'de şöyle dedi. Tahıl tüketiminin yarattığı en önemli sorun dedi. En önemli sorun kalp damar sağlığında görülmektedir. Kalp damar sağlığında görülmektedir. Peki E'de ne dedi arkadaşlar? E'de de şunu söyledi. Kalp damar sorunları. Kalp damar sorunları tüketilen ürünlerdeki tahıl miktarıyla ilişkilidir dedi. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Öncülde verilen cümlede ne anlatıldığını saptıyoruz. Bakın öncülde bir karşılaştırma yapılmış. Ne ile neyi karşılaştırmış? Burada zihninize yenik düşmeyin, acele etmeyin. Çoğu arkadaş zihnine yenik düştü ve tahıl ürünü tüketen bireylerin ifadesini görünce zihin ona dedi ki tüketmeyen var. Yok arkadaş, parçada tüketen tüketmeyen karşılaştırması yok. Şu göre edatına baktığımda görüldüğü üzere tahıl miktarı düşük ürünler tüketenlere göre. O zaman cümlede yapılan karşılaştırma nedir? Tüketilen ürünlerdeki tahıl miktarıdır. Bakın. Arkadaş, görüldüğü üzere ben tahıl miktarı düşük ürünler tüketiyorum. Riskim azalıyor. Sizler ise tahıl miktarı yüksek ürünler tüketiyorsunuz. Pardon, ben tahıl miktarı düşük ürünler tüketiyorum, riskim artıyor. Sizler ise miktarı yüksek ürünler tüketiyorsunuz, riskiniz azalıyor. O zaman şöyle diyelim mi? Riskin belirleyicisi nedir arkadaş? Tüketilen ürünlerdeki tahıl miktarı değil mi?
Buna göre bakalım şimdi. Kalp damar sorunu olanların tam tahıl ürünlerini tüketmemesi gerekiyor diyor. Hayır, aksine tüketecek, tüketmezse risk daha da artıyor, bu gitti. Tam tahıllı ürünlerin sağlık üzerindeki etkisi diğer ürünlere göre daha düşüktür. Diğer ürünlerden ya da besinlerden bahsetmedi, bu da gitti. Kalp damar sorunu yaşama riski %20 olanların tahıl oranı düşük ürünler tüketmemesi. Pardon, şuraya tüketmemesi gerekir diyor. Bu da yanlış arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Çünkü eğer tahıl oranı düşük ürünler, pardon, tüketmesi gerekir dedi, pardon. Tahıl oranı düşük ürünler tüketirse riski artırıyor. Bu da gitti. Bak bu da gitti. Tahıl tüketiminin yarattığı en önemli sorun kalp damar sağlığında görülmektedir. Bunu da bilemezsin, bu da gitti. Ama bak ne diyor? Kalp damar sorunları tüketilen ürünlerdeki tahıl miktarıyla ilişkilidir. Matematik öğretmeni arkadaşlarım daha iyi bilecek, ters orantı var görüldüğü üzere. Miktar arttıkça risk azalıyor. Miktar azaldıkça risk artıyor. Cevap ne oldu arkadaşlar? Edirne olarak karşımıza çıktı. Evet sevgili arkadaşlar, cümlede anlamda özellikle kesin yargı ve cümle tamamlama soruları sıkça gelmeye başladı. Hatta farklı bir varyanta da gitti 2016'da. Şöyle bir soruyla geldi yanlış hatırlamıyorsam. Çoklu paragrafta geldi. Çoklu sorularda geldi paragrafta. 25. soruydu yanlış hatırlamıyorsam. Dedi ki bu parçada 5 numaralı cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir dedi. Sevgili arkadaşlar, böylelikle cümlede anlam konusunun da sonuna geldik. Bir ara vereceğiz. Aradan sonra yeni konumuz paragrafa geçeceğiz. Paragrafta tamamıyla bizim için sınavın belirleyicisi olan bölümlerle karşılaşacağız. Çünkü çok fazla soru geliyor. Ara verelim. Aradan sonra görüşmek üzere diyelim sevgili arkadaşlar.